Polis, sen polis değil misin abi yani öyle söyleyeyim.
Hayır. SWAT'lar geliyor oğlum.
Oğlum SWAT'lar da basit. Arkadaşlar kusura bakmayın. Five VI yazıyor. Onlar hile arkadaşlar. Ama ben hileyi videoda kullanmıyorum. Haberiniz de olsun. Canım sıkıldığında kullanıyorum. Canım sıkıldığında arada sırada Mount and Blade oynuyorum. O Deniz yazan benim oynadığım işte. Abimle beraber oynuyoruz arada sırada. O hile. Onda hile yaparak oynuyoruz. Daha
Go go go. Bindim. Lan binsene.
Beceusu I'm happy.
Ben bindim.
Has. Kadir.
Heh.
Oh my god people. Şarkı söyledim.
Oğlum arabaya binin. Go.
Şarkı söyledim diyorum değil mi?
Evet.
I like copyright'a döndü olay. Teşekkürler beni kurtardığınız için dedi adam. Tüccarın kendisi. Ha kardeşi yazıyormuş la. <laughs> Yıpranmış
Oğlum gelin şu arabaya binin ya.
Şey, salaklar anlayamıyor ki Kadir. Yani bunu mu ben söyleyeyim sana?
Abi malı gördüm de bu kadar. Abi
Because
girin lan şu arabaya.
copyright yemezsek çok sevineceğim. Please copyright yemerino. Değil mi Kadir? Değil mi Kadir? Değil mi Kadir?
Allah.
Değil mi Kadir?
Abi binin şu arabaya.
Değil mi Kadir?
Evet.
Ben yaralıymışım. %11 canım var. Uhu. Uncok agrum. Uncok. Peperino. Please Peperino.
Save yapmadık beyler. Onu da bir dahaki bölüme artık. Çok saçma oldu biliyorum.
Ateş keserino. Praven şehri. Çok güzel bir soru. Neredesin? Buradasın. Pazar yerine değil. Hayır. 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 Hayır.
Hadi go go go.
Praven tüccarım.
Abi bunlar niye binmiyorlar arabaya? Ha, buraya açacakmışız. Ben de ne mal insanım ya.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve hoşçakalın.
Ben de ilk şahım bitiriyor.
Bye people. Kadir senle bir de hoşçakalın diye de.
Kadir.
Bye.
Bu arada arkadaşlar Kadir devam ediyor. Bye people.